AHENK Spor programından herkese merhabalar. Bu hafta sizinle çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. O da spor engel tanır mı? Hatta genel ifadeyle inanç engel tanır mı? Bunun cevabını vermeden önce şöyle düşünün. Doğuştan iki kolu olmayan, bir ayağı diğer ayağından kısa biri olsanız, dünya şampiyonu, ressam ve kıyafet dikimi yapabilir miydiniz? Bunların cevabı bu videoda.
Henüz 14 yaşındayken dünya şampiyonasına katıldım. En küçük sporcu olarak katılmıştım. 5 yaşındayken Rus halk masallarının kapak resmini çizdim, altın balık resmini. Rusya'da resim sergisi açan ilk Türk kızı unvanını aldım. Tasarladığım kıyafetler oluyordu resim çizmeyi çok sevdiğim için. Onları kesip biçip dikiyordum.
BİLYALI TORNET nedir? Türk Dil Kurumu'nun sözlükteki anlamı küçük bilyelerden oluşan bir sandık ve taşıma aracı. Fakat bundan 40-50 sene öncesinde hemen hemen her evin bahçesinde bulunan BİLYALI TORNET maalesef artık günümüzde unutulan nostaljik bir araç oldu. Ah nerede o eski zamanlar demenize gerek yok. Çünkü İstanbul Gençlik Oyunları'nda BİLYALI TORNET branşımız sizi bekliyor. Sporda manşet köşemizde bugünkü haberimiz, haber aslında farkındalık. Ne kadar çok erteliyoruz fark ettiniz mi? Hep yarın yaparız, yarın bakarız, hep yarınlarla dolu bir hayat. Şimdi bu videoyu dikkatlice izlemenizi istiyorum. Yarın görüşürüz, yarın çalışırız, yarın bakarız, yarın ayarlarız, yarın gideriz. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Hiçbir yarın bu kadar güzel olmamıştı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.